Merhaba arkadaşlar, bir yarışmanın puanlama sistemi ile ilgili soruda bilgi vermiş arkadaşlar ve her soru doğru yanıtladığı sürece arkadaşlar iki katına çıkıyor. Yarışmadaki 10 sorudan 7 soruyu doğru yanıtlayan birinin en fazla alabilmesi için arkadaşlar 7 soruyu arka arkaya doğru yapması gerekir. Yani 1, 2, 4, 8, 16, 32 ve 64. İlk 7 soruyu doğru yaparsa arkadaşlar bu puanları alacak. Peki bunların toplamı neye eşittir diye baktığımızda arkadaşlar topladığımızda 1, 2 daha 3, 7, 15, 31, 63, 64 ile topladığımızda 127 puan alacak. Peki en az puan alması için arkadaşlar yanlış puanları aralara dağıtmamız gerekir. 3 tane yanlış olduğuna göre birinci ve ikinciyi doğru, üçüncüyü yanlış yapabilir. 4 ve 5'i doğru yaparsa 1 ve 2 puan alır arkadaşlar. Üçüncüyü yanlış yapabilir. Sonra 1, 2, 7 ve 8'i doğru aldım. 9 yanlış ve 10. soruyu doğru aldım arkadaşlar. Bu ise alabileceği en düşük puandır. Topladığımız zaman 3, 6, 9, 10 puan. O halde alabileceği en küçük puan 10. Farkını sormuştu bize. Cevabımız 117 yani B seçeneğidir. Başarılar.